Abi. Yani içeride yüzlerce davetli varken mekana silahlı baskın yapmayı düşünmüyoruz herhalde, değil mi?
Ayrıca aldığımız bilgiye göre mücevher firması İstanbul'un en büyük özel güvenlik firmasıyla anlaşmış. Demek ki her mücevherin başında bir koruma olacak.
Biz de işi içeriden bitiririz.
İçeriden derken abi?
Truva atını bir hatırlayın bakalım. Hı hı.
Abi.
Efendim Ayşegül.
Şimdi ben bugün mücevher defilesi için modellik seçimlerine gideceğim ya. Hani içeriden bilgi sızdırmak için.
Ee?
Seçmelerde şöyle bir elbise giysem nasıl olur?
Dönün lan arkanızı!
Ya of. Of.
Ayşegül ne yapıyorsun sen?
Ya çok mu açık olmuş abi kıyafetim?
Beni durup dururken kardeş katili yapacak kadar. Hadi abicim işinizin başına. Hadi.
Tamam abi, baş.
Baş üstüne abi.
Of. Ya ama çok da kapalı giyinirsem beni defileye seçmezler ki.
Ayşegül, sen ciddi ciddi senin mücevher defilesinde mankenlik yapmana izin vereceğimi mi sandın?
Evet. Yanlış sanıyormuşum sanırım.
Hı hı. Biraz.
Ama abi ben o defilede mankenlik yaparsam o zaman size içeriden bir sürü bilgi sızdırabilirim. Ee, ben o zaman eve gidip üstümü değiştireyim.
Hı hı.
Aslında bir de bunun daha uzun etekli olanı vardı. Yok, anlıyorum, olmadı değil mi? O zaman görüşürüz.